Arkadaşlar ben ev işini temizliği bitirdikten sonra boş zamanlarımda ben e, geç yatan bir insanım. Saat iki gibi ne yatıyorum. E, çocuklarımın servisi e, çayıydı, yemeğiydi. Çiğ köfte partisi bittikten sonra ben bunları bir yapıyorum arkadaşlar. E, ben akşam el işi yapmasını çok seviyorum. E, bunlar da yeni çıktı. Benim gibi YouTube'da yapan kardeşlerimiz, ablalarımız, annelerimiz var. Ben de onların e, videolarından yararlanıyorum, abone oluyorum, e, bir katkıda bulunuyorum. İnşallah ben de size katkıda bulunmuşturum. Böyle ayakkabıları göstererek. E, boş durmayalım arkadaşlar. Çocuklarımızın çeyizlerini yapalım. Değil mi yani? Çok güzel. Bu arada eşim bana leblebi almış çikolatalı. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzeller. Video çek, videoyu size yüklerken yiyeceğim bunları. Evet arkadaşlar. Ayakkabılarım çok güzel. Keçe tabanlı arkadaşlar. Renk renk. Ee, bir tanesinden de beyaz mı örerim bilmiyorum. Bir keçe tabanım daha var. Ee, zor diyorum ama gittim bir daha aldım geldim. Ee, şu gri patiği üç sefer söktüm ördüm arkadaşlar. Ee, ama elim alıştı artık. Bunu daha da güzel ördüm. Herhalde yaparım bilmiyorum. Kolay gelsin yapacak olanlara. İyi izlemeler. Merhaba, hoş geldiniz. Benden önce gelmişsiniz mutfağıma. Hoş geldiniz YouTube ailem benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız sayenizde çok iyiyim efendim. Allah razı olsun sizlerden. Bana destek veriyorsunuz, bana moral veriyorsunuz. Ben çok memnun oluyorum. İnan e, o kadar mutlu oluyorum ki mutluluğumu anlatamam arkadaşlar. E, üç ay olmadı daha ben bu e, videoya başlayalı. E, çok güzel gidiyor. Arkadaşlar siz siz olun. Kimsenin sözüne itibar etmeyin. Doğru bildiğiniz yoldan gidin. E, müdahale eden, e, akıl veren olursa e, kendine çevirir mutlaka. Siz asla e, Başkasının sözüne inanıp da e, kanalımıza zarar vermeyin lütfen. Nasıl biliyorsanız öyle gidin. Hiç şey yapmayın yani o yönden. E, doğru e, yolda güzel, dürüst ve kanal, şey, video yaparsanız e, insanlar da e, size çok güzel destek verir. Bana destek verdikleri gibi arkadaşlar. E, bayanlara sesleniyorum. E, böyle e, video yapmanızı hepinizin istiyorum. Hepiniz e, bir yerlere varmanızı istiyorum. Para kazanmanızı istiyorum. He, ben daha kazanmadım. İnşallah ileride kazanacağım arkadaşlar. Bütün gönülden e, sizleri destekliyorum. Arkadaşlarım benim. Çok güzel bir şey böyle e, becermek, yapmak, insanlara sunması çok güzel bir şey. E, inanıyorum ki siz de yapacaksınız. E, yapmıyorsanız bundan sonra yaparsınız inşallah. E, güzel bir şey oluyor. E, her gün yapıyorsunuz. Onları e, siz YouTube ailesine sunuyorsunuz. Güzel bir şey. Yani hayatında bir değişiklik oluyor. E, evet, ben bugün e, etli patates yapacağım arkadaşlar. Bir kase etim var. Kuru soğan doğradım. Patateslerimi de doğrayıp hemen yemeği ocağa koyacağım arkadaşlar. Sizler neler yaptınız bugün? İnşallah benden önce yapmıştırsınız eminim siz. Ben e, ocağımın altını yakayım arkadaşlar. Soğanım kavrula dursun. Bismillahirrahmanirrahim. Etli olacağı için bugün biraz iri iri doğrayacağım arkadaşlar. O nasıl olsa piştikten sonra eriyor, küçülüyorlar.
Yanına turşuyla çok güzel oluyor arkadaşlar. Ee, kış salatası da yapıyorsun. Mor lahana, havuç, kıvırcık. Allah'ım çok süper oluyor ya. Ben e, sade patates yemeğini fazla sevmem. E, etli olunca yiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanım kavruldu. Yeşil biberimi ilave ediyorum. Kuşbaşılarımı ilave ediyorum. Evet arkadaşlarım, canlarım benim. Üç çocuğumu yalnız büyüttüm arkadaşlar. Kimsenin üzerinde hakkı yok, kimsenin. Bundan sonra da olamaz da. Olamaz yani bundan sonra da. Kimsenin bir yardımını almadan büyüttüm. Kimsenin aklını almadan büyüttüm. Benim üzerimde hakkım var diyen yalan söyler hiç. Benim e, insanlara e, yardımım olmuştur. Onların bana yardımı olmamıştır arkadaşlar. Herkesin şeyine ben koşmuşturum. Koşmadı diyen de yalan söyler arkadaşlar. Bugünkü aklım olsaydı koşmaz, koşmazdım arkadaşlar. E, etim de sotelendi. Biraz da patateslerimi de sotelensin arkadaşlar.
Olmazsa olmaz acı biberimi de atayım arkadaşlar. Çok lezzetli yapıyor yemeğimi. Tuzunu da ilave ediyorum. Karabiber de ilave edeyim arkadaşlar. Patatesi çok güzel olur eminim. Ne yaptım arkadaşlar? Ay karabiber. <coughs> Pardon arkadaşlar, karabiber hapşurdu. Ee, bir kilo patates, iki kafa kuru soğan, ee, gramajını bilmiyorum. Ee, bir çorba kasesi kadar kuşbaşı, iki kuru soğan, e, üç tane biber doğradım. E, soğanla biberi kavurdum. Onun üstüne kuşbaşını ilave ettim. Onu da bir güzelce soteledim. Şimdi sotelenmesi için patateslerini de koydum arkadaşlar. Bu biraz sotelensin. Suyunu ilave edeceğim salçayla. Ne yok? Evet arkadaşlar, patates yemeğim çok güzel pişiyor. Evet arkadaşlar, salatamı yapacağım şimdi. Spagetti yapıyorum patatesi, etli patatesin yanına.
Hemen iki üç dalda marulumu doğruyorum. Turpu rendeledim, havucu rendeliyorum. Şimdi mor lahanamı üst yaprağını alıyorum. Bıçağım kesmiyor gibi değiştirdim. Mor lahananızı tahtanın üstünde limon sıkıyorsunuz arkadaşlar. Limonla bir güzel yoğuruyorsunuz. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Hemen makarnamın yağı da ısındı arkadaşlar. Birazcık tuz yine atıyoruz. Salçasını ilave ediyorum. Az da e, salça hafif akışkan bir kıvama gelmesi için su yapıyoruz arkadaşlar. Suyu koymazsan top top durur. Biz e, normal makarnaları seviyoruz arkadaşlar. Ümitcan da spagettiyi çok seviyor. Ümitcan'a e, spagetti yapıyorum. Salçayı güzelce pişiriyoruz. Şimdi spagettilerini ilave ediyorum. Altını kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, etli patatesim çok güzel oldu. Ee, spagettim de güzel oldu. Mor e, lahana salatam da güzel oldu. Bu da e, kızılcahamam ekmeği. E, bugün sadece Ümitcan yiyeceği için sadece Ümitcan'a servis açtım arkadaşlar. Evet. Umarım e, sevdiğiniz bir video olmuştur. Severek izlersiniz arkadaşlar. E, bugün e, herkese servis açamadım. Saat erken olduğu için. E, kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olur musunuz? Like, e, like atmayı ve e, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın, sağlıkla kalın. Benim kanalımda kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere başka videolarda. İyi akşamlar.